Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars'ımıza devam ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi Colette'yi oynamaya devam edeceğiz. Tabi bir sürü görev getirmişler arkadaşlar. Şimdi kullanılamıyor diyor. O zaman ne yaparız arkadaşlar? Biz e, tabii ki de o zaman sekiz bitimizle neye gireriz? Bu e, Brawl Ball'umuza. Arkadaşlar yaparsam bir ödül verecekti ama pin yok işte. O kötü. Pin vermemesi kötü. Keşke pin verseydi abi. Ben bir pin beklerdim de ben çok yavaşım. Ben çok yavaş bir brawler'ım. Dur lan, otomatik ne yapıyorsun? Ve abi öleceğim lan. Lan öleceğim lan öleceğim lan. Aha. Aha yandık. Adamlar sinir oldum ve benim yirmi tane altın toplamam lazım. Neden? Çünkü oğlum niye A F K'sın? Ay yandık yandık. Yüzde yüz yandık. Gel. Dam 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 dam. Oğlum vursana ya. Bizimkiler azıcık ezik gibi. Vizi Vision. Kanka biz gol attık zaten. Sen neden ultini kullandın ki? Yani çok yavaşım. Buna rağmen gol attım. Yavaş olmanın... Oğlum bunun neden kostümü yok? Ha, gol. Bunların sanırım çoğu bottu zaten. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi o zaman ben neyi alıyorum? Otomatik nişan. Neydi oğlum? Neydi işte bunun ismi? Bilmem neydi. Ha, güdümlü mermi. Arkadaşlar güdümlü mermimi seçiyorum. Bu var. Heh, bu dev saldırıydı sanırım. Aynen abi bu dev saldırıydı. Ve o zaman ben Brawl Ball'da ya da iki bin gölü seçiyorum abi. E aslında çift yapalım. Çift güzeldir. Arkadaşlar yakında yeni kulüp açabiliriz. Bu kulübümüz azıcık şey oldu. Kötü bir kulüp. Ee, yani belki kötü kulüp demeyeyim de. Belki kendi e, kanalımda var ya. İşte onun için şey kulübü de, ona özel kulüp de. Ya oğlum ya nasıl eridi sen? Direkt eridi adam ya. Oğlum adam direkt eridi. Oğlum sen nasıl direkt eridin lan? Oğlum çoktu. Kesin bottur abi. Bot da değilmiş. Bunlar gerçekten ama botmuş. Artık göremiyoruz sanırım oradakini. Ve Kayra birisi, arkadaşımız birisiyle oynuyor abi. Arkadaşım.
Ee, oynuyor. Oynuyorsun güzel. Ve abi ben bu güdümlü mermiyi aldığım için çok mutluyum ve bu altın bilmem ne etkinliği, etkinliği hala sürüyor. Altın neydi işte, öyle bir şeydi. Aç hadi sen onu. Ee, abi. Abi ben bunları şu güdümlü mermim olduğu için ezebilirim. Ee, güdümlü mermi iş yapar. Bir, bir kez maçta deneyeceğim. Bakalım ne işe yarıyormuş. Allah, ölüyorum lan. Ölüyorum. Ölüyordum. Ve biz gördüğünüz gibi e, ölüyoruz abi. Hadi. Hadi vur bir, vur bir. Ölüyorum lan. Öldüm. Öldüm. Biz öldük zaten. Öldük zaten. Öldük zaten. Bro azıcık sinir oldum. Kim bu bro sinir olmazdı ki? Çünkü o bir Brock abi. Ee, güzel. Ya arkadaşlar on dört bin bilmem kaç kupayım. on dört bin dokuz yüz bilmem kaç. Yani güdümlü mermiyi e, deneyeceğiz. Ne yapıyorsun oğlum? Lan git. Ruslar var abi. En sevmediğim. Rusları hiç sevmem. Ruslar sevilecek mi? Onlar Rus. Ruslar sevilir mi? Abi bilmem ne onun ismi zaten. Allah, top ben aldım lan. Oğlum ya Mike sen ne yapıyorsun? Oğlum neden oraya atsın? Adama gidiyor ve kendisi görmüyor. Nubluğundan. Ya oğlum yok ya. Birbirlerine bildiğin onu o atıyor bu atıyor. Çekti seni. Hadi at bakalım, inşallah güzel ulti atsaydın. Lan oğlum ben ne yapıyorum ya? Ne yapıyorum oğlum ben? Sinirim, sinirim bozuldu. Ha bak kurtardım. Yanlış adamı çekti.
Ama beni çekti, beni çekti. Oh be, aferin. D K Kalkan arkadaşlar gol atmış. Aferin sana D K Kalkan. Kanka. Kanka bana geldi kanka. Kankam bana geldi kankam. Ve ölüyorum kankam. Kankam ölüyorum. Ölüyorum. Dalmamalıyım, ölüyorum. Ya oğlum bu ne ya? Zaten dandik bir takımız. Hey, gol atıyor. Bir gol geliyor. Aferin. Maşallah çok güzel oynadık abi. Efsane bir takımlık. O zaman ben direkt Colette'mi seçiyorum. Ve hala menü D B dolu. Colette iyidir abi. Abi Colette'dir. E, Colette her zaman iyi olmuştur. E, Colette. Şu Carl'dan bıktım ya. Bıktım senden. Ha oradaki bot abi zaten direkt topu aldığında ultiye basıp attı. Ya bir dur ya. Aziz ne yapıyorsun? Aziz ne yapıyorsun? Aziz'e sinir oldum ya. Aziz'e sinir oldum valla. Aziz. Sen var ya Aziz, sen gerçekten azıcık sıkıntılısın. Ya bu ne ya? Şu Çin zaten. Çin şey bot zaten. Ee, abi şu Çinli adam bot da. Al yakala. Ya kanka. Heh tamam. Kalede kaldı. Kalede kaldı. Kalede kaldı abi. Abi hayır. Hayır ya. Samuel o ne yapıyor orada? Görünmediğini sanıyor noob. Daha oyuna yeni başladıkları için. Heh. Top orada. E, top orada. Top oradaydı. Tamam yeter ya. Hadi artık. Ya Samuel Leo. Ne yapıyorsun? Samuel Leo mudur nedir işte?
Ya yuh ya. Şu golü atacağım derken ölüyorsun ya bir. Hayır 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 Rico yapma yapma, ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyor oğlum bunlar? Ya siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ha tamam. Gol atın bari. Ha tamam. Samuel Leo gol attı. Evet ben mutlu oldum. Samuel Leo. Ben hep mutlu olmam aslında. Senin gibilerine mutlu olmam. Ya Allah'ım hala şeydeler ya. Ee, ben vallahi size sinir oldum. Bakalım. Ee, gördüğünüz gibi bir maç daha giriyorum. Ve bu son maçım abi. Videodaki son maç. Ee, bu otomatik nişan mıdır? Güdümlü mermi midir? İşte güdümlü mermi. Hep karıştırıyorum abi otomatik nişanla. Otomatik nişan eskiden daha güzeldi. Dandik tırt bir şey yaptılar abi. Dandik bir şey oldu. Ee, çok kötü bir şey oldu. Gerçekten. Ee, çok daha yani ilaç bir şeydi. E siz niye dönüyorsunuz? Ya siz niye dönüyorsunuz? Abi adamlar dönüyor, ne yapıyor? Ya birlikte team oldular ya. Team oluyorlar ya. Ya siz rezalet misiniz? Lan niye team oluyorsun? Lan oğlum niye team oluyorsun ya? Gitti kendi kalesine gol attı. Ben de atacağım hadi. <laughs> Çok ne yaptık biz ya? Abi neyse artık bir maç daha atacağız. Çok saçma bir şey oldu bu. Yani gerçekten dandik değişik bir şey oldu. Ben nereden bileyim böyle olacağını? Dünyanın en saçma şeyi ne oldu az, oldu az önce? Kendi kalemize gol attık. Ve bir team olduk nedense diğer takımla. Keşke onlar da team olmayı bilselerdi. Keşke onlar da bilselerdi. Abi F B Pro ben ve Fenerbahçe. Pro bilmem nesi. İnşallah Pro çıkar. İnşallah. Yeter. Yavaşla. Seni öldüreceğim. E, madem bir şey yapmaya çalıştın, e, beni öyle kaçtığını sandın. Ben de ultiyle adam öldürürüm. Gale'ın ultisiyle. Ya abi bu ne ya? Abi bunu da yapacağız zaten bitecekti. Ya vallahi sinir oldum.
Lan çekil. Oğlum ya hayır. Hayır ya. Bir şu golü yemeyin ya. Yeter oğlum. Yeter. Ya siz ne yapıyorsunuz? Ya bu ne ya? Bu ne oğlum? Yeter vallahi yeter ya. Bıktım usandım ya. Oğlum kaybetmekten vallahi bıktım usandım artık. Oha. Abi adam yakalayacağını sandı ama e, boş. Boş yani. Boş yaptı. Boş yaptı. Kanka ben alıyorum o zaman. Bu topu alıyorum. Aferin. Aferin. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz ve bye bye.